Arkadaşlar bugün kendi yaptığım bu iki oyuncağı açacağız. Hadi o zaman başlayalım. Bunun için bunu açmak istemiyorum. Bunu ilk önce açmak istiyorum. Buradan çıkarma çıkıyormuş. O senin gücüne belirtiyormuş. Arkasında da onu söyleyince sihirli de çıkıyormuş. O sihirli değneği çıkmasını da ben başka bir gün yapacağım. İlk önce bakalım. Ay çıkmıyor. Karımızda bir çiçek çıktı. Galiba çiçek gücü yazıyor. Çiçek gücü. Ve bir kuş çıktı. Gücümüzün hayvanı da kuşmuş. Hemen bunu geri alalım. Şöyle paketini ben çok sevdim. Barbie'lerim için bu çantayı kullanabilirim. Bence hoş görünüşü. Ve buna gelelim. Bunu açalım hemen arkadaşlar. Bunun için ama bir yere destek almam gerekiyor gibi. Hemen bir yere koyacağım arkadaşlar. Evet, oldu mu? Oldu bence. Bakın açıyorum şimdi arkadaşlar. Ay üzgünüm, üzgünüm. Üzgünüm, bir şey olmadı demesin. Neyse. Böyle yapmayayım arkadaşlar bence. Çünkü kırılır. Neyse hemen ben bunu açıp geleyim. Arkadaşlar. Açtım arkadaşlar. Hemen içine dökeceğim. Oo, bir tanesi de çıktı. Evet, bir tane varmış. Evet. Bir tane arkadaşlar bakar mısınız? Bir tane çıkarmamış çıktı. Bir tane şöyle şeyleri olur ya. Ondan çıktı. Çok severim ben öyle şeyleri ve oyuncaklar çıktı. Hemen yapalım. İlk önce ben şunu yapmak istiyorum. Acaba ne çıkacak? Hemen yapayım ben arkadaşlar. Evet, bir korsan oldu. Bakar mısınız? Çok güzel görünmüyor mu? Şunu yapmak istiyorum ben. Hemen bunu da yapayım. Evet, bir kız oldu ama bunu döndürerek deniz kızı da yapabiliyormuşuz. Onu fark ettim ve bunu yapacağım. Çok güzel olacak bence. Eminim. Ve böyle çıktı arkadaşlar. Bence çok güzel. Sizce? Ve görüşürüz.